Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Edirne yöresine ait olan harika lezzetiyle bayatlamadan aylarca tüketebileceğiniz kavala kurabiyesi tarifim var. Tarifime başlamadan önce kimin nereden izlediğini bana yorumlardan yazarsanız değerli takipçilerimin nereden izlediğini öğrenmiş olurum. Sizleri daha fazla bekletmeden bu güzel kurabiyenin tarifine geçiyorum. İlk olarak kurabiyemizin içerisinde kullanacağımız bademleri hazırlamakla başlıyorum. Bu tarifimde bir su bardağı çiğ badem kullandım. Bademleri küçük küçük olacak şekilde doğruyorum. Dilerseniz rondodan da geçirebilirsiniz fakat böyle olduğu zaman daha güzel ağza geliyor ve daha lezzetli oluyor. Tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Bademlerin hepsini bu şekilde doğradıktan sonra tavamızın içerisine alıyoruz. Ocağımızın üzerine aldığımız bademleri karıştırarak kavuruyoruz. Bu aşamada ocağımızın altı yüksek ateşte. bir iki dakika boyunca bademleri yakmadan güzelce kavuruyoruz. Bademleri çok kavurursanız içerisinde acı bir tad olur. Yeterince kavrulmuş olan bademlerin içerisine bir su bardağı unu ekliyorum. Unu da ekledikten sonra tıpkı helva kavurur gibi unu da kavuruyoruz. Kavala kurabiyesinin özelliği bu. Tarifimizde üç buçuk su bardağı un kullandık. bir su bardağını kavurarak kullanıyoruz. üç dakika boyunca kavurduğumuz unu artık ocaktan alıyoruz. Kavurduğumuz un kenarda soğurken biz de kurabiye hamurumuzu hazırlayacağız. Yoğurma kabının içerisine iki yüz gram erimiş tereyağını ekliyoruz. Tereyağın üzerine bir su bardağı pudra şekerini koyduktan sonra güzelce karıştırıyoruz. Yoğurma kabının içerisine koymuş olduğumuz tereyağı ve pudra şekeri kıvam alıncaya kadar spatula yardımıyla güzelce karıştırıyoruz. Daha sonra içerisine yarım su bardağı sıvı yağ, bir adet yumurtayı ekliyoruz. Bunları da kıvam alıncaya kadar karıştırıyoruz.
Yeterince karıştırdıktan sonra daha önceden kavurmuş olduğumuz unu ve bademi ekliyoruz. Bu aşamada dikkat etmemiz gereken konu ise kavurmuş olduğumuz unun kesinlikle soğumuş olması gerekiyor. O yüzden sizler de bu püf noktasına dikkat edin. Bütün bunları da biraz karıştırdıktan sonra unumuzu azar azar ekliyoruz. Unun bir kısmını koyduktan sonra şöyle bir karıştırıyoruz. Daha sonra spatulayı içerisinden çıkartıyorum. Hamurun içerisine bir paket kabartma tozu, bir paket vanilyayı ekliyorum. Bunları da ekledikten sonra elimle yoğurmaya devam ediyorum. Unun bir kısmını ekledik. Yoğurmaya devam ettikçe diğer kısmını da azar azar ekleyeceğiz. Daha önce de söylemiş olduğum gibi bir su bardağı unumuzu daha önceden kavurduk. Bu arada tarifimde kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü iki yüz mililitre. Bu kurabiye gerçekten çok güzel ve lezzetli oluyor. Aylarca hiç bayatlamadan da tüketebileceğiniz bir kurabiye. Yalnız birkaç tane püf noktası var. Sizlere tavsiyem videoyu sonuna kadar izlemeniz. Böylelikle sizler de lezzetli kurabiyeler elde etmiş olacaksınız. Yeterince yoğurmuş olduğumuz hamurun içerisinden büyük bir parça hamur alarak yuvarlak haline getiriyorum. Hamuru avucumun içerisinde sıkıştırdıktan sonra rulo haline getiriyorum. Daha sonra parmaklarımla açarak üç parmak enliliğinde hamur elde ediyorum. Eni üç parmak, kalınlığı da bir parmak olacak. Böylelikle bütün kurabiyelerin ölçüsü aynı oluyor. Kurabiye hamurunu hazırladıktan sonra çay bardağına alıyorum. İlk önce küçük bir parça kesiyorum. Daha sonra çay bardağının yarısına gelecek şekilde getirerek bastırarak kesiyorum. Kenarlarını da bardağın ağzıyla düzeltiyorum. Görmüş olduğunuz gibi yapımı oldukça kolay.
Kurabiyeleri bu şekilde hazırladıktan sonra yağlı kağıt sermiş olduğumuz fırın tepsisinin içerisine yerleştiriyoruz. Diğer hamurları da aynı şekilde açıyorum. İlk önce çay bardağın ağız kısmıyla biraz aldıktan sonra yarım ay şeklinde olacak şekilde kesiyorum. Tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca kanalımdaki diğer videolara da göz atmayı sakın unutmayın. Bu arada tarifimde kullandığım bütün malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte paylaşıyor olacağım. Dilerseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Kurabiyelerimizi kesme aşamasına geldikten sonra fırınımızı yüz seksen derece alt üst ayara açtık. Kurabiyeleri sıcak fırına koyacağız. Hazırlamış olduğumuz kurabiyeleri sıcak fırınımıza koyuyoruz. yirmi beş dakikanın sonunda kurabiyelerimiz çok güzel bir şekilde pişti. Kenara alıyoruz ve iyice soğumasını bekliyoruz. Derince bir tabağın içerisine pudra şekerini koyuyorum. Soğumuş olan kurabiyeleri pudra şekerinin içerisine koyuyorum. Hiçbir yerinde boşluk kalmayacak şekilde pudra şekerine buluyorum. Tarifimde kullanmış olduğum ölçüler tam ölçüdür. Sizler de gönül rahatlığıyla bu ölçülerle kurabiye yapabilirsiniz. Dilerseniz hazırlamış olduğunuz bu kurabiyelerin hepsini pudra şekerine bulayabilirsiniz. Ya da benim gibi bir kısmını da sade yiyebilirsiniz. Bu tamamen sizin damak zevkinize kalmış. Tarifimdeki tüm püf noktaları detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Ancak yine de her zaman söylediğim gibi aklınıza takılan bir kısım olursa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince sizlere dönmeye çalışıyorum.
Dilerseniz bu kurabiyelerden bolca yapıp evinizde aylarca saklayabilirsiniz. Bir misafiriniz geldiği zaman kolaylıkla çıkarıp ikram edebilirsiniz. Bu tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.